Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi denizin ortasında bir adadayız arkadaşlar ve bu adada tavuklardan yumurta üretip arkadaşlar yumurtalardan ödüller almaya çalışacağız. Daha öncesinde uçan bir adanın üzerinde arkadaşlar bizzat tavuk çiftliği yaparak tavukları kestiğimizde tavuklardan ödül çıkıyordu. Bu sefer tavukların yumurtasından çıkıyor. O yüzden muhteşem bir tavuk çiftliği kurup arkadaşlar yumurta üretmeye başlamamız gerekiyor. Şu anda tavuklar zaten yumurtlamaya başladı. Etraftan birazcık yumurta toplayalım arkadaşlar ve bu arada aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeniz gerçekten çok önemli. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz ve kanalımızın büyümesine destek olabilirsiniz arkadaşlar. Video izlenme sayısıyla beğeni sayısını eşit tutarak daha da güzel destek olabilirsiniz. Aşağıdan videoyu beğenmeyen kalmasın. Siz videoyu şu anda beğenirken arkadaşlar ben birazcık yumurta topluyorum ve ağaçları toplayıp çiftlik yapımına başlayıp artık yumurtaları bir araya toplayacağız. Tavuklar gerçekten çok iyi, hızlı hızlı yumurtluyor. Aynen, tavukların hızlı yumurtlaması da çok iyi arkadaşlar. Şu anda 6 tane oldu. Birazdan ödül açmaya başlayacağız. İlk önce biz şöyle hızlıca arkadaşlar buradan ağaç toplayalım. Hem de bu arada siz de videoyu kesinlikle beğenin. Evet, çok güzel arkadaşlar ve aynı zamanda daha önce uçan adada yaptığımız tavuk çiftliğinden arkadaşlar hediyeler kazandığımız videoyu izlemediyseniz o videoyu da kesinlikle izleyin ve farklı videolarımızı da izlemeyi kesinlikle unutmayın. Şimdi şu ağaçtan fidan düştü mü? 7 tane 8 tane oldu bile arkadaşlar. Tavuklar iyi. Bu tavukların hepsini bir araya toplayacağız. Bir çiftlik yapalım. Tavuklar durmadan yumurtluyor arkadaşlar. Baksanıza her yerde yumurtalar olmuş. Aynen. Oo, 4 tane mi yumurtladı? Aynen, bir sürü yumurtladı. Yumurtaların hepsini toplayacağız. Evet, şöyle hızlıca arkadaşlar şunları bir toplayalım. Şu ağaçlarla bir çit yapacağız ve fidan neden düşmüyor? Aynen, düşmüş 3 tane, tamamdır. Üzerimize hiç bakmamıştım. Şimdi 12 tane oldu bile, 16 tane de fazla olacak. Tavuklar kendi kendine mi çoğalıyor acaba? Çok fazla tavuk var arkadaşlar. Şimdi yeni ağaçlara gerek var mı bilmiyorum. Şöyle bir tane çalışma masası yaptığımız anda tavukları bir araya toplamak istiyorum ve daha sonrasında bir sürü ödül açacağız. Şuradan arkadaşlar şunların hepsini çevirip birazcık şöyle çit yapıp 4, 5, 6 tane. Evet, 27 tane tamamdır. Bakayım bir bundan kaç tane çit çıkar. 18 tanelik yapsak yeter mi arkadaşlar sizce? Şurayı bir temizleyelim. Daha maden aramaya gerek var mı bilmiyorum. Şu anda bakacağız. Eğer yumurtalardan güzel ödüller çıkıyorsa arkadaşlar. Aynen, muhteşem şekilde şöyle hızlıca şuraya bir tane çiftlik yapalım tam ortaya. Balta hiçbir şey yapmadan arkadaşlar direkt çiftlik yapımına giriştik. Aynen, tavuklar koyun çekil, burası koyun çiftliği değil bu sefer, tavuk çiftliği. Sen çık bakayım buradan. Oo, ağaç yetmedi. Şu ağaçlar bir büyüsün. Şuraya bir orman yapalım o zaman artık. Aynen, adanın bu tarafını orman olarak kullanalım. Diğer tarafını da kullanırız. Daha maden yapımına gireceğiz ama ilk önce şu yumurtaları bir toplayalım. Yumurtalardan zaten çiftlik yapmaya gerek kalmadan bir sürü oldu ama biz yumurtalar sağda solda olmasın diye uğraşıyoruz. Çünkü bayağı uzun hayatta kalabiliriz arkadaşlar. Oyunu bitirmemiz gerekebilir. Yumurtalar topladık. Bu kadar yumurtadan zırh da çıkar, her şey de çıkar.
Şu ağaçların büyümesini bekliyorum sadece. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şunları toplayalım. Ağaçlar büyüdü mü? 16 tane, 2 tane var, 32 tane. Evet, şöyle hızlıca şu ağacı topladığımız anda bundan bir çit yapacağız. Ve yaptığımız çit sayesinde de artık tavukları girdirebiliriz. Kapı da yapacağız. Hatta koyunlardan bir yün alsak makas yapacağız. Demir lazım bize, doğru. Kapı yapmamıza gerek kalmazdı ama ilk önce şu çiti bitirelim. Çünkü her seferinde farklı bir yere yumurta toplamak için gitmek istemiyorum. Evet, çok iyi. Tamamdır, bu sefer işimizi hallettik arkadaşlar ve ödüle doyacağız. Aynen, bir sürü hediyeler çıkacak. Şimdi şunları çevirdik. 15 tane, 7 tane, şöyle yarısını koyarsak. Ama bir dakika, şuradan 2 tanesini, 4 tanesini bırakalım şöyle. Aynen, çünkü kapı yapacağız birazdan şöyle. 1, 2 kapı. Çok iyi, zombi sesi de geliyor arkadaşlar. 2 tane tavuk içeriye girdi bile, bakın. Tavuklar getirmenin vakti geldi. Tavuklar gelin bakalım. Şimdi şu tavukların hepsini bir toplayalım. Neredeler? Oo, bu kadar mı tavuklar? Dışarıdaki tavukları keselim o zaman. Bütün tavuklar burada dursun. Evet, tavuk çiftliğiyle hayatta kalacağız. Gelin bakalım buraya. Şimdi. Çok iyi. Muhteşem şekilde arkadaşlar. Tavuğun bir tanesi kaçtı. Evet, tavuklar beni takip ediyor mu acaba? Çok iyi. Şimdi tavukları kapıyı kapatırsak. Aynen, tavuklar artık içeride. Dışarıda bir tane bile tavuk kaldı mı bilmiyorum. Bakayım bir. Kalmış. Sen neden dışarıda kaldın ha? Git bakalım. Oo, havadayken arkadaşlar gördüğünüz gibi yumurtladı. Tamamdır. Dışarıda tavuk kalmasını istemiyorum ve bir sürü oldu zaten. Şimdi bunların hepsini attığımız anda ödüllerle fulleneceğiz. Bakayım bir şu tarafta tavuk kaldı mı arkadaşlar? Aynen, bütün zırh yapımına girişeceğiz ama. Tamamdır, balıklar var. Atıyorum, hazır mısınız? Atmadan önce arkadaşlar videoyu beğenmeniz kesinlikle önemli. Siz videoyu beğendiğiniz anda atmaya başlıyorum. Oo, kitap çıktı. Aha, zümrüt bloğu çıktı, alalım bunu. Sandık yapmamız gerekiyor. Elmas bir tane çıktı. Obsidyen kaç tane çıktı? 32 tane obsidyen çıktı. Şuraya bir portalımızı açalım. Aynen, portalımız şurada kumda plajda olsun. Şuraya bir tane arkadaşlar açalım çünkü oyunu bitirmemiz de önemli. Aynı zamanda ejderhayı yok etmemiz gerekiyor buradan çıkarttıklarımızda. Çok iyi. Portalımız hazır. Şimdi yumurtamız zaten fazla. Atalım bakalım. 2 tane su kovası çıktı. Alalım. Ve iksir. İksirimize bakalım. Zıplama desteği içelim mi? 5 dakika boyunca zıplama. Aynen. Şişeye atalım gitsin. Bakın 5 dakika zıplayabiliyoruz. İksir. Kuvvet 3 5 dakika. Gerçekten bayağı güçlü oluyoruz arkadaşlar. Oklar çıktı. Elmasları tek tek. Keşke her attığımızda bir tanecik elmas çıksa daha iyi olabilir. Demir bloğu çıkıyor. Elmas bloğu çıksa daha da güzel olur o zaman. Oklar, demir blokları, zümrüt blokları ama elmas çıkıyor bir tane. Evet, zaten orada yumurta birikti galiba. Şuna baksanıza, sınırsız yumurtamız oldu artık. Evet, elmasları toplayalım. Kaç tane oldu? 5 tane.
Çok iyi arkadaşlar. Güçlendik bayağı. Demirden şimdi çakmak da yapacağız. Aha, iksiri bakalım. Görünmezlik, içmeyelim. Aynen, görünmez olmak istemiyorum arkadaşlar. Atalım gitsin. Büyük kitaplar için bir sandık yapımına girişelim arkadaşlar. Tavuklar çok iyi yumurta yapıyor artık. Evet, şimdi sandık yapacağız. 2 tane, 4, 8 tane. Tamamdır. 2 tane yeter. Şimdi şunu alalım. Diğeri nerede? Çevirdiğimiz anda 10 tane arkadaşlar. Çalışma masasından bir geniş sandık. Çünkü büyük kitabı galiba fazla çıkıyor. Evet. Bir tanecik sandık yaptık yanlışlıkla. 2 tane yapacaktık. Elmaslarımız kaç tane oldu ki? Evet, çok güçlüyüz arkadaşlar. Şöyle hızlıca şunları bir koyalım. Zümrütümüz burada. Bloklar olarak yapıyoruz. Suyumuz burada. Su kovalarını atarsak olur aslında. Lav kovamız bile oldu. Bir sürü su kovası da var. Aynen, bizim bayağı bir sandık yapmamız gerekecek. Demir bloğu çıkıyor. Keşke durmadan elmas çıksa sadece. Elmaslar bir biriktirsek çok iyi olur. Arkadaşlar çok iyi şeyler çıkıyor. Bir dakika. Biz oyunu her türlü bitirebiliriz artık. 9 tane oldu ama elmas yavaş çıkıyor. Yenilenme. 5 dakika boyunca yenilenme. Çok iyi. Evet, tamamdır. Altın elma çıktı. Altın elma yiyelim hemen. Hem de büyülü altın elma. Tamamdır. Şu büyük kitaplarını şu sandığa koyacağız ve sandığı çift yapmamız gerekiyor. Aşağı tarafta zombinin sesi geliyor arkadaşlar. Bize bir tane kılıç çıkmadı hala. Evet, Obsidian 64'e tamamladık. Şimdi sandık için ağaç 2 tane var. Biz bir balta yapalım. Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mecbur yapacağız. Evet, şöyle bir balta yapalım. Şimdi tohumlara gerek yok şu anda. Zaten tavuklar yeterince yapıyor. Baksanıza şuna, bayağı bir yumurta yaptılar. İstediğimiz zaman toplayabiliyoruz. Sandığa arkadaşlar bir sürü sandık yapmak istiyorum. Çok güçlendik gerçekten. Elmasları biriktirdiğimiz anda muhteşem şekilde zırhlarımızı yapacağız ve artık arkadaşlar End'e gitmek için de Nether'a gideceğiz ve oradan da malzeme toplayacağız. Şuradan bir ağaç alalım. Kuvvet, ateş direnci, hız. Hızı içmeyelim ama çünkü hızlı koşarsak belki bizim için sıkıntı olabilir. Şuradan arkadaşlar ne atabiliriz? Çiçekleri atalım gitsin. Aynen, topladık. Şunlarla bir sandık yapalım, bir sürü içine kitaplarımızı koyalım. Evet, bunları çevirdikten sonra sandık yapabildiğimiz kadar bir yapalım arkadaşlar. 2 tanecik yapabildik. Evet, şuraya şöyle koyalım. Şimdi bunun içine kitaplar, şu lav kovalarını, suları koyacağız. Ateş direnci içeceğiz, kuvvet içeceğiz. Tecrübeleri atalım. Oo, sonunda seviye atlamaya da başladık. Şunu içelim. Evet, şunu da içelim. Çok güçlü olduk arkadaşlar. Şu büyülerimize baksanıza. Bir sürü büyü oldu ve yumurtamız bitti gördüğünüz gibi. 16 tane yumurtamız kaldı. Gidip tavuklardan yumurta toplayacağız. Okumuz bayağı sınırsız olmuş. Hızı içmeyeceğiz şimdilik. Evet, demirimiz var. Elmastan zırhlar yapamadık hala. Bizim hayatta kalmak için arkadaşlar maden yapmak yerine buradan elmas çıkartmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi elmas çıkartmaya devam ediyoruz. Elmas blok olarak çıkmıyor arkadaşlar. Aynen, elmas neden tek olarak çıkıyor ki? Ben elmas blok olarak çıkmasını istiyorum.
Hız 2 tane oldu. Aynen, hız iksirlerimizi saklayalım o zaman şuraya. Hız önemli. Aynen, bunu kullanacağız. TNT'ler var. Lav kovalarını koyalım arkadaşlar tekrardan. 9 tane oldu. Şu tecrübeyi atarsak seviyemiz de arttı. Zırhlarımıza büyü de basabileceğiz artık. Çünkü örs yapabileceğiz. Bir tane örs yapalım. Şunun 2 tanesini çevirirsek. Aynen, şuraya şöyle 3 tane koyacağız. Evet, örsümüz hazır. Zırh yaptığımız anda zırhımıza artık büyüler basmaya başlayabiliriz. Gerçekten çok iyi güçlendik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi verimlilik 10 var. Alevden çehre var. Biz şimdi kendimize bir tane şöyle kazmamızı yapalım o zaman. Aynen, şurada da arkadaşlar verimlilik 10. Bunu bir kazmaya basalım. Tek vuruşta her şeyi kırsın. Verimlilik 5. 10 ama 5 olarak geçiyor. Olamaz, en fazla 5 basabiliyormuşuz örste. 5 bastık. Olsun, yine de hızlı kırar mı? Deneyelim bir. Aynen. Oo, çok iyi kırıyor. Obsidian'i hızlı kırıyor mu? Hiç yoktan kırıyor. Bakın arkadaşlar, obsidian'i hızlı kırıyor. Tamamdır. Şimdi güçlendik ama elmasımız 6 tane var. Biz kask yapabilir miyiz bir tane? Kask yapmayı deneyelim. Oo, elmas gerçekten zor çıkıyor arkadaşlar. Hayatta kalıyoruz yavaş yavaş ve büyülerimiz gördüğünüz gibi bitmeye yakın. Hiç yumurtamız kalmamış. Aynen, yumurtamız hiç kalmadıysa biz bir gidip yumurta toplayalım. Sınırsız. Tavuk çiftliğimizi yaptık o kadar. Tavuklar siz ne yapıyorsunuz bakalım? 16 tane 64 tane oldu mu arkadaşlar? Bakayım bir. Oo, 16 tane 32 tane 64 tane tamamdır. Ve sınırsız. Gerçekten çiftliğimiz çok iyi oldu. Şimdi bizim elmas toplamaya başlamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi sadece kask yapabildik. Biz şimdi bir sınırsız elmas toplayalım. Tecrübeleri toplayacağız. Tecrübemiz var. Şu büyük kitaplarını almayalım ilk başta. İksirleri almak istiyorum ama. Aynen, elmasımız var. Şuradan iksir almak istiyorum arkadaşlar. Acele. Oo, acele çok iyi. Tamamdır. Lav kovalarını şimdilik bir atalım. Sadece elmasları toplamak istiyorum. Oo, Ender incisi çıktı ilk defa. Demir blok zaten çıkıyordu arkadaşlar. Tecrübeleri topla atacağız. Şimdi elmas yavaş çıkmaya başladı. Biz ne yapacağız bilmiyorum. Altın elmayı alabildik mi? Şimdi üzerimi düzenleyip arkadaşlar şunları sandığa koyacağız. Görünmezlik çıkıyor ve 8 tane çıktı. Arkadaşlar 8 tane altın elma çıktı. Hepsini de yerim. Aynen, bunların hepsini yiyorum. Şimdi 3 tanecik elmasımız olmuş. Elmas gerçekten çok zor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde elmas toplamaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde tavuk çiftliğimizi yaptık ve tavuk yumurtalarından arkadaşlar muhteşem şekilde elmas çıkarıyoruz ve madenle uğraşmıyoruz ve tavuklar gerçekten çok hızlı yumurta yapıyor. Şimdi bizim üzerimizde bir sürü oldu arkadaşlar. Şimdi sandık yapacağız ve hızlı bir şekilde yaptığımız sandıkla beraber arkadaşlar üzerimizi düzenledikten sonra bütün yumurtaları atıp elmas toplayacağız. 3 tanecik elmasımız var ve elmas zırhlarımızı fullleyemedik. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Gerçekten aşağıdan videoyu beğenmeniz çok önemli arkadaşlar. Video izlenme sayısıyla beğeni sayısını eşit tutmaya çalışalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.